Merhaba arkadaşlar, merhaba Gimp severler. Bu dersimizde Gimp'in araç kutusu seçeneklerine şöyle bir göz atacağız. Buna nereden ulaşabiliyoruz? Düzenleye gelelim, ardından tercihler diyelim. Evet, tercihlerde ara birim altında araç kutusuna tıklıyoruz. Seçeneklerimiz burada yer almaktadır. Şimdi ilk seçeneğimize bir bakalım. E, görünüm altında yer alıyor. Gimp logosunu göster. Şu sol üst tarafta bir Gimp logosu vardır. Şuraya birazcık yakınlaşalım. Dikkatinizi çekmemiş olabilir. Bunu şöyle e, açıp gizleyebiliyoruz. Bakın şu anda gizledim. Şimdi tekrar açtım. Peki bu ne işe yarıyor derseniz, şimdi şöyle yapalım. Burada bir iptal diyelim. E şimdi dikkat ederseniz bu sağ tarafta iki tane resmimiz bulunmaktadır. Bu resimler katman halindedir. E, üsttekini kapattığımız zaman altta e, kartal resminde görmekteyiz. Şimdi bunu tabi seçeneklerden de yeni, yeni görüntü haline getirmek mümkündür menüden. Ancak şöyle de yapabiliriz. Örneğin buradaki kartal resmini yeni bir görüntü haline getirmek istiyoruz. Bunu şöyle sürükleriz. Buradaki logo üzerine bırakırız. Artık yeni bir görüntü halinde bunu oluşturmuş oluruz. Eğer seçeneklerden bunu kapatırsak bu şekilde açamayız. Gimp logosunu göster böyle bir işe yarıyormuş. Ön alan ve art alan rengini göster diyor. Zaten burada görüntülenmekte, dikkat ederseniz. Bunu kaldırabilirsiniz dilerseniz. Etkin fırçayı, deseni ve renk geçişini göster vardır. Buna tıkladığımız zaman bakın görüyorsunuz burada. Hemen tıkladığımız zaman sağ tarafta burada desenleri görebilmekteyiz. Buraya tıkladığımız zaman da fırçaları görebilmekteyiz. Bir alttakine de tıklarsak hemen renk geçişlerini burada görebilmekteyiz. İsterseniz burada tutabilirsiniz araç kutusu bölümünde. Bunu tercih etmiyorum ben. E, kaldıralım. Etkin görüntüyü göster var. Etkin görüntü de burada bakın kartalda. Burada diyelim ki farklı bir görüntüye geçtiğimiz zaman hemen alt tarafta kelebeği görmekteyiz. Burada da bunu görüntülemektedir. Ben bunu da çok fazla tercih etmiyorum. Kaldıralım. Tabi bu size kalmıştır. İsterseniz aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi araç kümelerini kullan nedir derseniz sol tarafta dikkat ederseniz araç kümeleri vardır. Bunlar iç içe geçmiştir. Buradan isterseniz kümeleri kaldırabilirsiniz. Mesela kümeleri kullanı kaldırırsak kümeler halinde olmayacaktır. E, tek bir e, sütun üzerinde görüntülenecektir. Tabi bu şekilde e, alttakiler görüntülenmeyeceği için şöyle şu taraftan birazcık sağ tarafa doğru kaydırdığımız zaman bakın bütün araçları artık burada iki sütun halinde görebilmekteyiz. Evet, burada tekrardan tek sütuna getirdiğimiz zaman e, daha önce değindiğim gibi hepsini göremiyoruz. Araç kümelerini kullanabilirsiniz. E sen bir hata yapıyorsun bence. E ne hatası? Her videomda e, arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın demen lazım.
E, bu.
Bu bir YouTuber için çok önemli.
Sonra burada menü kipimiz var. Burada üstüne gelince göster seçeneği bende aktif. Şöyle ki mesela üzerine geldiğimiz zaman dikkat ederseniz otomatik olarak ben seçimi yapabiliyorum. Hemen e, örneğin gruplar halinde olanlarda dikkat ederseniz üzerine geldiğim zaman bu çok daha etkilidir. Başkaca ne varmış? Tıklayınca göster varmış. E, örneğin bunu aldığımız zaman e, böyle üzerine geldiğimizde açmayacaktır. Tıklamamız gerekmekte. Bakın şöyle üzerine basılı tutuyoruz hatta. Sadece tıklamayla da değil, tıklayıp biraz basılı tutuyoruz. Daha sonra seçiyoruz. E, bu bana çok pratik gelmiyor açıkçası. Evet, ayrıca tek sütunda üstüne gelince göster var. Buna tıklayalım. Tamam diyelim. Bunda da dikkat ederseniz yine üzerine gelindiği zaman kümeler halindekileri göstermekte ögelerini teker teker. Ancak bunu iki sütun haline getirdiğimiz zaman şöyle yapalım. Göstermeyecektir. Tekrardan tek sütun haline getirelim. Şöyle sürükleyerek şimdi dikkat ederseniz göstermekte. Ben burada yine üstüne gelince gösteri seçiyorum. Bu alt tarafta da kümeleri yapılandırabiliyorsunuz. Mesela burada taşıma ve hizalama var. En üstte dikkat ederseniz. Misal burada taşımayı e, seçim bölümüne alabilirsiniz. Bunu yapmak için de sürükleyip bırakmak yeterlidir. Şu an hani geçici bir örnek verelim. Örneğin dikdörtgen seçimi şöyle sürükleyerek yukarıda taşının üzerine bırakıyorum. Hemen ne oldu? Buraya geldiğimiz zaman bakın taşı e, hizalamanın en üstünde dikdörtgen seçimi görmekteyiz. Tekrardan e, alt kısma bırakabilirsiniz. Ya da burada sıfırlama seçeneği vardır. Bakın araç düzeni ve görünürlüğünü sıfırla diye. Buna tıkladığınız zaman hepsini eski haline alacaktır. Bunları da kullanabilirsiniz. Burada e, öğeyi yükseltme vardır. Mesela seçersiniz birini, yukarıya taşırsınız, aşağıya taşırsınız. İsterseniz e, öğeyi kaldırabilirsiniz. Ya da burada yeni bir araç kümesi oluşturabilirsiniz. Burada sizin en sık kullandığınız araçları o araç kümesi içerisine sürükleyerek taşıyabilirsiniz. O da burada görüntülenecektir. Evet arkadaşlar, böylece bir GIMP dersinin de sonuna gelmiş olduk. Bu dersimizde araç kutusu seçeneklerini tanımış olduk. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Sağlıklı kalın diyorum.